İstanbul'da bir girişimci woswos yani kaplumbağaların şasilerini kullanarak ürettiği spor otomobiller yoğun ilgi gördü. bin dokuz yüz elli beş model Speedster'ların e, replikalarını üreten girişimciye yurt dışından sipariş yağıyor.
Bu bizim hobimizdi. Daha sonra işimiz haline geldi.
Vosvos'un görünümü daha tatlı.
O aslında bir kaplumbağa, yani bizim bildiğimiz adıyla woswos. Fakat Türk bir girişimci bu Vosvos'u aldı, bin dokuz yüz elli beş yılının en çok tutulan spor otomobil modellerinden Speedster'a dönüştürdü ve hatta yurt dışından bile sipariş alıyor.
Biz e, Vosvos'ların görüntüsünü çoğu kişi beğenir ama biz beğenmeyen gruptanız. Beğenmediğimiz için ona ruhu aynı olan e, farklı bir araç çıkarmaya çalıştık. Spor otomobiller bin dokuz yüz elli beş yılının sevilen sp-, spor otomobilleri haline getirmeye çalıştık.
Kaplumbağa şasisi üzerine kurulan Speedstar modelindeki bütün parçalar orijinaline sadık bir biçimde kullanılıyor ve yaklaşık iki aylık zaman diliminde aracınız hazırlanmış oluyor. Yani bu kaplumbağa Speedster'a dönüşüyor. Kaplumbağayı ne hale getirdiniz?
Gördüğünüz gibi tavşana dönüştü.
Bu arada Kadir Bey, biz aracı çok beğendik de kullanımı nasıl? Woswos gibi mi?
Valla, e, denemek lazım. İstersen kullanıp görebilirsin.
Bir deneyelim o zaman.
Hadi.
İşte bin dokuz yüz elli beşte özellikle bu otomobili kullananlar neler hissediyordu? Üstü açık, spor bir otomobiliniz var ve tam bir klasik ve muhteşem bir duygu.